Beg me to stay, 'cause nobody else but you feeling this way. Distracting yourself from the things that you hate, the things that you hate, things that you hate.
Yazınca bu yağmurlu şarkıları, kalınca yanında yabancıların, görünce tanır oldum yalancıları, yabancıları, yalancıları. Görünce dünyamın yıkıldığını, bir ömre bir gönle takıldığımı, düşünmez oldum kimi kırdığımı, kime kızdığımı, kime kızdığımı.
Döküldü inci heybem, kin çileyle. Susmadım kışla dip dibeyken. Herkesi kaybettim şimdi, yalnızım içli meyler. Olsun, pişman değilim yaptığım hiçbir şeyden. Sırtımda karanlıklar, cebimde bozukluklar, dilimde küfürden bataklıklar var. Bin kış, bin laf, bin yıl, bin gaf, bin göç, bin yaz. Ederken ciğerlerim iflas. Gök olmak, yok olmak azaldıkça, bir olmak ölümün seyrinde yok olmak yasaksızca. Bugün şeytanla cellatın arasında taraflı pazarlıklar. En fazla şerefini kaybeden bahseder adamlıktan. Yak meşaleleri, aç ışıklarını dünya. Bıktım şu karanlıktan.
Yazınca bu yağmurlu şarkıları, kalınca yanında yabancıların, görünce tanır oldum yalancıları, yabancıları, yalancıları. Görünce dünyamın yıkıldığını, bir ömre bir gönle takıldığımı, düşünmez oldum kimi kırdığımı, kime kızdığımı, kime kızdığımı.
Döküldü ince heybem, kin çileyle. Gözlerim karanlık, her tarafta içli meyler, içli meyler. Pişman değilim yaptığım hiçbir şeyden. Yanmış dilim, yanmış duygular, sarmış kuytular. Buraya yaz fidanları dikenler genelde karkış buldular. Ruhumu açlık vurdu bak.